Bizde boşlar varsa bir al, ne yapıyor? Dur açayım ben sana YouTube'u.
Sikko.
Bizde boşlar varsa bir al, ne yapıyor? Dur açayım ben sana YouTube'u.
Salman'ın sesi geliyor mu?
Sikko.
Salman'ın sesi geliyor. Geliyor aman ne bakayım.
Amına koyayım.
Merhaba kardeşim, hoş geldiniz yeni gelen arkadaşlar. Beğeni atan elleriniz dert görmesin canım benim.
Daha insan yok da insan gelsin.
Biri geldi lan bile dedi.
Geldi mi?
Tabii.
O gelsin. Belki benimdir o.
Hı?
Belki benimdir.
İki kişi o zaman iki kişi nasıl olursun oğlum? İki şu anda çıktın.
He tamam. Allah'ım bir şey demem dayı.
Günaydın kardeşim, biri beğeni at oğlum, bak beğeni. Grili pasif çok parlak.
Aa,
Öyle deme kardeş, öyle deme bak seni şey yapar ha. Öyle deme.
onu kesin tanıdık biri söylüyordur ha.
Hı. Sen nasılsın peki kral? Diyor pasif olan mı diyor. Canım benim. İlaç ilaç. Kim? Ne diyorsun kanka, seni anlamıyoruz. Türkçe konuş. Hüma hoş geldin Hüma. Giydiğin pantolonun pas. Görmüyorsun ki salak çocuk, sen görmeden nasıl konuşuyorsun? Çöp kıran değil küp kıran canım benim. Yeni gelen arkadaşlar herkes memleketine yazabilir mi?
Hı.
Sarışın sansın sen diyor, sarışın diyor sen diyor.
Ben sarışın mıyım ya? Ne diyor?
Diyor gelsin buraya.
Oraya nasıl geleyim? Kahvaltı yapıyorum.
Kanka sarışın mı lan bu? Sen renk körü müsün lan birader?
Ben kumralım ki abi.
Bak duydun mu kumralmış canım.
Herkes sarı diyor zaten bize.
Sarışın bu.
Sarışın diyor herkes zaten bize.
Bak kardeş yanlış anlama, sen belki renk körü olabilirsin. Sana saygı duyarım. Geri zekalı bir insan olabilirsin, sıkıntı yok, olabilir. Saygı duyarım.
<laughs>
Aptal bir insan. <laughs> Ama gözünden sıkıntı olmaz canım ya. Hadi bak bak buraya.
Baksana abi benim gözlerim hiç görünmüyor ya Ömer abi.
Ha?
Gözlerim hiç görünmüyor. Değil mi?
Hmm.
Fotoğraflarda da öyle. Hiç görünmüyor yüzüm. Şey gözüm. Japonlar gibi gözümüz var ya.
Kemal senin babanın boş ver, söylemeyeceğim. Çocuk da diyor zaten kumralım.
Ulan bir saattir şu yumurtayı soyamadık ya.
Kemal senin babanın amına koyayım çocuk.
<laughs>
Beni konuşturuyorsun ya. Sana bir şey demeyeyim dedim ama senin babanın amına koyayım. Orospu çocuğu.
Ne diyor?
Ya diyorum bunları kır o. Ne affedersin, senin ananı mı siktik babanı mı siktik ha?
Kroyla ne alakası var amına?
Göttü oğlanı. Yumurta yiyorlar, elma yiyorlar, muz yiyorlar, bunlar kırodur.
Ne alakam? Sen hayatın boyunca hiç böyle şeyler yedin mi ki?
Peki sayın orospu çocuğu, sen hiç hayatında böyle bir şey yedin mi?
<laughs> Say say kardeşim.
İyi, senin de amına koyayım. Senin... Ya benim nasıl buna? Ben niye kadar çok sinirleniyorum amına koyayım ya?
<laughs>
Kanka bir şey söyleyeyim, aslında sizden soruyorum, bende var. Amına koyduğumun çocukları.
Ya bırak dayı ya. Bunlarla uğraşılır mı? Ağzı olan konuşuyor.
Bundan sonra kızmayacağım lan. Ulan siz...
Telefonumu versene sen benim oradan hemen. Kardeşim.
Kızmayacağım, kızmayacağım karışma.
Kardeşin oradan her şeyi halledecek. Sen benim telefonumu ver.
Engelleyeceğim mi?
Yok, engelleme değil ya.
Merhaba, hoş geldin canım. Ya kanka bir şey söyleyeyim mi? Doğru söylüyorsan beni kızdırıyor bazen. Ve
Harbi bu.
sizden şimdi ilgilenecek benim kardeşim. Felç oğlu felç.
Tamam da işte kardeş.
İyi, teşekkür ederim. Sonra sen nasılsın? Diyor Kur'an'ın hesabını alabilir miyim Kumral'ın?
Neyse abi.
Instagram yoksa Facebook mu yoksa Yahoo mu?
<laughs> Yahu ne abi?
Yoksa Facebook mu? Hangisi söyle?
<laughs> Lokko. Abi baksana ne biçim canlı çıkıyoruz ha. Ömer abi.
Hı?
Ne biçim canlı çıkıyoruz baksana.
Instagram.
Nasılsın abi?
SLMN Salman Duman. Değil mi? Doğru mu?
Salman Duman 35 abi.
Salman Duman 35 kanka. Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Yandan bak.
Bunu engellesene. Kemal senin babanın amına koyayım. Orospu çocuğu. Senin ananın amına koyayım. Orospunun çocuğu.
<laughs>
Engelle sonra anasını sikeceğim. Orospu çocuğu. Orospunun evladı.
Ya
Babanın amına koyayım.
<laughs>
Oğlum söyle de ya Kumral. Adamı kudurtuyorlar ya.
söyleyeceğim ya.
Kemal şimdi bir orospu çocuğu gibi bizi izleyeceksin. Babanın amına koyayım. İçinizde Ağrılı var mı? Merhaba kardeşim, hoş geldin. Aleykümselam. Aa Muş, ben Ağrılıyım ama İzmir'de yaşıyorum. Muş'a selam olsun. Merhaba. Tarkan Hasan hoş geldin.
Na Doğu Beyazıtlı bak.
Aleyna aleykümselam baba. Doğu da selam olsun. Aleyna aleykümselam. Azra Mişmiş. Sen okuyarak.
Azra mişmiş abi. Azra mişim. Azramışım.
Eski kimin kafası aynı. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Miş. Mişmiş değil ama abi.
Muş'a selam olsun. Yeni gelen arkadaşlar. Burada beğeni butonu var. Adam başı birer kere basın.
Falan filan yani. Ali. Ulan kedi zaten sağdan beri burada aleyküm selam dedik ya sana. Kime selam aleyküm diyorsun? Kendi kendine selam veriyorum.
Kedi. <laughs>
Snap var. Aleyküm selam, hoş geldin Bağdatlı. Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Murat hoş gelmişsin. Selam aleyküm. Reis yanlış. Allah ne ya. Reis sen de yanlış anlama. Ben de o şekil olmadım zevk alamıyorum kral. Yani nasıl yapmam belki bakın şapırdat bana bir kere deneyim senin için. Baba bu ekşi gelmedi. Sen bunu çapırdatmak nasıl yemeyeceksin? Baba bu yumurta hepsi senin mi şimdi?
Yo ye bir tanesini al.
Bir tane daha yerim kardeş hadi. Senin için kötü olanı aldım.
Al ye. <laughs>
Fedakarlık yapıyorum, delik yumurtayı alıyorum. Bak lanet gelsin ya. Evet kardeşim berberiz. İzmir'de çalışıyoruz. Dükkanımız İzmir'de baba. İzmir Konak 3 yol. İzmir'in tam ortası.
Tam ortası.
Yanındaki adam niye bakmıyor? Ya baksana Allah için oğlan. Bak seni hiç parçalayacağım aslında. Gay. Bak.
Ya, <laughs> abi bakıyoruz işte daha ne kadar bakalım. Ben buradan telefondan takip ediyorum. Ondan.
Tamam da adamı cevap veriyor. Adam diyor ki diyor bana bakmadıysa diyorsa ona kolumu sokacağım diyor.
Kim diyor ya?
Abi niye kimse beğeni atmıyor? 70 kişi var burada. Bir tane bile beğeni bir tane bir kalmış. O da bizden mi öyle bozuk kalmış? Sen kime diyorsun lan Murat?
Bana diyor abi işte sen bana gel dersen herkes söyle. <laughs>
Murat sana kolumu sokarım bak çocuk. Beni çıldırtma. Sana ayağımı da sokarım kendine gelemezsin. Geri zekalı insan.
Gerizekalı insan.
Yeni gelen arkadaş herkes yeni birer kere beğeni, herkes memleketini yazabilir mi? 60 kişi 60 kişi memleket neresi? Muş var. Anladık tamam. Başka neresi vardı? Bir Muş vardı. Başka bir yere çıkmadı.
<clears throat> Avsin Tektaş. Sağ ol Bağdatlı. Bağdatlı. Hati'nin şarkısı Bağdat'tan ki. Konuşman siri tatlı.
Snapchat var mı sende?
Hayır.
Sildin mi?
Bende vardı. Yok.
Silmiş.
Yok abi.
Mardin'e selam olsun baba. Küçük Mardin'den de selam olsun size. Burası İzmir, İzmir Küçük Mardin. Muş'a da selam olsun. Niye Kumral'ın neyine bak? Kumral yakışıklıdır oğlum. Taksına tabi. Bu S harfi kimdir?
İçimde bir yerdesin.
Hareketlere bak.
Siyali abi. Eyvallah canım, baş tacısın. Senin ismin nedir? S harfi. Samsun'un sesi.
Yürü çıkayım.
Baba 95 kişidir. 5 tane beni var. Adam akıllı beni bulanma koymayın bak. Eyvallah canım. Oo Reyhan hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam merhaba. Evet beraber buyurun.
Sağ ol abi. Müsait misin?
Buyur abi.
Sen bitirdin mi? Yemiyor musun yumurtayı?
Ve sen ye.
Yerim ya. Ankara selam olsun.
Tamam.
Antep canavarı.
Saçımı keserim sakalımı.
Saç sakal. Saçı yandan alacağız. Bu 1 ile 0 arası var ya.
Yarım.
Yarım aynen öyle. Sakalda kısadan uzuna doğru toparlanacak.
Çeneyi makasla mı kısaltalım makineyle mi?
Ne diyorsun lan?
Çeneye mi?
Aynen.
Makas.
Bak. Öyle toparlama yaparız. Bıyığı da.
Aynen.
Abi işte eyvallah krallar olsun. Diyarbakır'dan selam. Aleyküm selam. Zeynep aleyküm selam. Ankara'dan aleyküm selam. Ankara selam olsun. Ankara Eryaman'da amcam yaşıyor. Ankara'yı bilirim. Diyarbakırlıyım. Sıkıntı yok. Kanka kaç tane yumurta yedin biliyor musun? Sen kaç yumurta aldın Güney? Salman?
3.
3 tane mi aldın? Sen kaç tane yumurta?
Evet. 5 tane yemişimdir ya.
5 tane. E ben de hala da yani tahminen ben mi?
4 tane yemişimdir. Ben.
Ben kaç tane yemişim sence?
Sen fazla yedin ya, 5, 6, 7 tane yemişsindir sen.
7 tane yemişimdir ya.
Evet.
Ya spor muhabbetine ayıp söylemesi biraz kaslıyım da.
Nasıl tarıyorsunuz abi siz saçınızı?
Sağ çapraz geriye doğru.
Tamam. Yarımın kısalığı şöyle. Bir bak istersen. İyi mi? Biraz daha kısaltalım.
Ayıp söylemesi ama atmak yok mu o zaman canlı? Baba beğeni atsanıza kardeş, 80 kişi 8 8 beğeni, ben anlamıyorum. Bu nasıl bir rakamdır ya? Adamı kudurtmayın bak. Müşteri var, küfür değil incitmeyin.
Lağlağ nerede kanka? Bilmiyorum ki öyle. Emin Aleyna valla bilmiyorum. Mehmet Bağdatlı.
Sakalı kısadan uzun yaparken şurayı sıfır yapayım mı yoksa yarım ya olsun arası da?
Orası da Hiçbir şey olmaz.
Tamam.
Ya Rabbi Resulallah. Efendim kardeşim yaşlı gözlü göz. <clears throat> Yani arada. Merhaba. Yani arada gelirim. Tamam gel, sıkıntı yok canım, al şunu. Ne unutuyor elma yiyorsun? Bir de muz. Elma yeşil elma. Spor muhabbetine kardeşim, spor yapıyorum. Hüseyin senin babanın amına koyayım. Orospu çocuğu. Sen ananı sikeyim istersen. Hı? Müşteri var, küfür deme sana amına. Eyvallah ya. <clears throat> Canlı yayınlar valla bizim keyfimize bağlı kanka. Eyvallah kardeşim benim, teşekkür ederim. Görüşürüz canım benim, kendine bak. Beğeni az ya. Niye? Nasıl küfür edeceğim ben sana canım? Hadi aleykümselam, Diyarbakır'a selam olsun. Lan elma da elma 5 milyon ve 1 kilo al geri ver para.
Eyvallah kral. İçeride müşteri var ya küfür eder mi? Senin amına koyarım ha orospu çocuğu. Göt oğlanı. Kolay gelsin, iyi akşamlar. Hüseyin dayak istiyor. Ben anlamadım ki arkadaşlar, şu an İzmir'in en kaliteli insanı. Merhaba abi.
Merhaba kardeşim.
Kendi tanıtma, mikrofon burada, mikrofonda konuş abi.
Kardeşim yeni mikrofon da hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Biz Türkiye'nin ilk yeni nesil neoncusu ve İzmir'in neoncusuyuz. Güzel kaliteli neonlar yapıyoruz. Gelen arkadaşlara Ömer Kara dayı koduyla gelirlerse %20 indirim yaparız.
Duydunuz mu lan? Duydunuz mu? Şu an 100 kişi var abi. 100 kişi biziz bak. Çok yakışıklısınız. Eyvallah kral. Kedi. Ama bak buranın Instagram hesabı var bak.
Masayı mı çekiyor?
Hepsini çekeyim abi. Galatasaray'da sadece Galatasaray. Görüşürüz canım abi, şimdi kendine iyi bak.
Ayırmadan tanıyorsun değil mi abi şimdi?
Abi Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Göztepe hepsini çekiyorum.
Ayırıyor musun?
Sen hangi takımsın?
Tahmin et.
Fenerbahçe, Beşiktaş.
Galatasaray. Helal olsun çocuğa ha. Kaç ay kaç senedir kupayı şey şampiyonluğu alıyor valla.
Çizik falan atmayacağım değil mi?
Alıyor vallahi. Ah! Ah, Beşiktaş aldı sana Beşiktaş.
Ayırdığım yer iyi mi abi? Biraz daha yukarıya biraz daha aşağı. İyi değil mi?
Yeni gene kaçar. Beğendi niye 11 dakika? Bu beğeni niye 11 dakika? Şunu anlamıyorum ki.
Galatasaray lamba değil ki bunlar şey. Neon tabela. Ama Galatasaray fiyat sorayım hemen. Şimdi fiyatları soracağım abi. Abi bu fiyatları söyler misin bu Galatasaray falan? Bunlar dışarıdakiler ne, içeridekiler ne? Bak bak.
Bunlar UV baskılı.
Bunlar farklı gençler abi. Ne?
UV baskılı bunlar.
UV baskılı bunlar gençler.
Bunlar 35-40 santim 1500 lira sabit fiyat.
Ucuz bir yer.
Evet tabii ki de.
Dışarıdakiler daha pahalı ama bunlar daha ucuz. Gençler bu küçük
Bunlar ufak ve yarı neon yarı UV.
UV dedikleri bir şey var. Bilmiyorum.
Baskılı.
Baskılı yani arkasında bir beyaz beyaz görüntüsü var ya. Fenerbahçe, Beşiktaş, Göztepe. Abi Trabzonspor ne yok? Bak.
Transfer yapacağız. Talebe göre yapacağız kardeşim.
Talebe göre yapılıyorsa ama sıkıntı yok. Çünkü talebe göre yapılıyormuş. Bunlar 1500 lira. Dışarıdakileri söyler misin abi bu?
Beşiktaş'ta Galatasaray 2400.
Tamam.
Fenerbahçe ile Göztepe 3500.
Fenerbahçe ile Göztepe 3500.
Çok fazla milyon var.
Kanka Fenerbahçe, Göztepe 2, 3500 değil mi?
Evet, 3500.
Galatasaray'la Beşiktaş'tan kadar 2400.
2400. 2400, 2400.
2400 Galatasaray 2400, Beşiktaş 2400, 3500, 3500.
Abi biraz daha kısa. Yani siz herhalde devamlı taramıyorsunuz saç. Siz devamlı taramıyorsunuz saç herhalde. Yani her gün tarıyor mu abi saçını?
Allah sus amına koyayım. Sus. Kime diyorsun lan yarrak kafalı?
O zaman iyi.
Kime diyorsun lan babanın amına koyayım? Orospu çocuğu. Engelle. 15 saat engelle bu orospu çocuğunu.
Sakal altını çizelim mi, natürel mi yapalım?
Abi
Tamam.
eve teslim var mı diyor, eve teslim nasıl olacak?
Nerede?
Ha?
Nerede? İzmir'de mi?
Nerede kanka eve teslim dedi?
Her yere ücretsiz kargo gönderiyoruz. Kargola bize ücretsiz kanki.
Her yere ücretsiz kargo varmış bak. Bunlar ucuz birader, bunlar alıp aslında bir tane ben alabilirim abi ya. Ben bir tane yapabilir miyiz bundan? 1500 mü?
İlk defa mı geliyorsunuz abi siz buraya?
Tamam sıkıntı yok. Bir tane ama bunlar ben farklı bir şey istiyorum.
İlk defa mı geliyorsunuz buraya?
Bu arkadaki şey
Bir kere daha ben sanki tıraş etmiştim değil mi?
O numara baskı komto o numune o. En çok.
bu numune kötü olmuş. Ben bunu sevmiyorum.
Aslında daha güzel yaparım sen rahat ol.
1500 gençler. Sayın insanlar. Nereye geldim? Kanka bu benim dükkanın yan tarafı.
Biz bugün geç kaldık ya.
Bak benim dükkanın yan tarafı burası. Bak. Benim dükkanım burada.
Dünkü kutlamalar bizi bitirdi abi ya. Tamam kutluyorsunuz da. Düzgün kutluyorum abi.
Benim dükkan.
Buca'ya falan gittik abi biz. Ömer abinin de bizim herhalde. Orada kafeye mafya gittik oturmaya da saat 12 ama görmen lazım abi. Bir de kavga çıkıyor. Buca taraftarı Galatasaraylılara işe izin vermiyor kutlamasına.
Salman'ın sevgilisi yok.
Taş atıyorlar arabaya.
Bunun Galatasaray 2400, 3500, 2400, 3500, Göztepe 1500.
Bir tanesi de açmış bagajı, her yere ses sistemi koymuş. O Kına Yavrum şarkısı var ya Galatasaray'a yapan.
Şimdi fiyat farkının böyle olmasının sebebi çünkü Galatasaray sade ucuz.
Onu açmış.
Biraz daha işçilik fazla.
Tam sen eğlensin.
Yoğunlaşıyor. Şekil şükür oluyor ya. Yani ne uğraştırıcıysa o kadar pahalı gençler haberin olsun.
İzmir'de bir şey yapılmıyor abi ya.
O ne lan dükkan boş.
At bakışlı insan çok var burada abi.
Bana yarramın kafası. Sabah da normal değil mi?
Adamlar her şeyi çalışıyor.
Geri zekalı. Hüseyin.
Buca taraftarı sıkıntı.
Yarrak kafalı bir şey.
Yunuslar çok vardı ya abi. Ama Alsancak Kordon çok farklı oluyor. Oraya abi oraya karışılmaz ya.
Tabii ki.
Yani harbiden oraya karışmak biraz cesaret ister yani.
Tamam dükkanda.
Kaç bin kişi var orada. Dün öyle İzmir'de şey Fenerbahçe Galatasaray tartışması yapan yapan.
Hüseyin senin ananın amına koyarım. Hemen geliyorum. Orospunun çocuğu. Senin babanın amına.
Ölen çok var ya abi.
Evet.
Lan gele 25 saat boyunca göt oğlan hadi siz git.
Var ya. Bir takım için
Orospu çocuğu.
değmez ya.
Sabah kendine huzur etmeye değmez.
Bence de abi. Sen hangi takımlısın abi?
Ben tutmuyorum ya, fazla ilgim yok.
Aa, en iyisi abi.
Aileyle ilgileniyorum.
Aynen ben de öyle abi.
Efendim canım. Bak Salman çalışıyor canım benim.
Benim peder Beşiktaş'tı. Geri kalan Fenerbahçe ama ben hiç tutmuyorum.
Beğeni az oraya niye beğeni atmıyorsunuz oğlum?
En iyisi tutmamak abi.
Özel abi merhaba. Tabii gel.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Ben müşteri geldi. Sonra konuşuruz tamam mı? Hadi bay. Buyur gel. Hadi.